Vay kerkenez vay! Bu bekçibaşı değil, röntgencibaşı. Dalmış derinlere bekçi, bir kova suyla kendine gelir şimdi. Kaynak olmalıydı bu su da.
Oy babo! Ali senin bu yaptığın...
Ee, ya senin yaptığın mahallenin namusuna göz dikersin ha! Bir de bana nasihat çekersin, hadi bakalım başının bekçisi. Yürü yürü yürü!
Aman Ali abi, kimseye deme!
Demem, hadi yürü, yürü!
Ali!
Toz oldu bekçibaşı, Lüfer sana günaydın der Aynur.
Nasılsın Ali?
İyiyim, akşam geç geldim, sen hatırlamazsın icabında. Çok çalıştım da.
Hmm, belli.